Buyurun efendim. Evet efendim. Dördüncü kitabımız. Yine dağıtıyoruz böyle. Ee, şey olsun. Abi kimin de kalem biterse yeni kalem alsın. <laughs>
Aman abi.
Evet İbrahim Beyciğim, düşüncelerinizi alalım.
Celil. Söyle.
Vallahi çok mutluyum. Görüyorsun kuyruğu. <laughs>
Ta oraya uzanıyor.
Kitap yeter mi yetmez mi onu da bilmiyorum. Onun için e, dördüncü kitabı yayınlamaktan çok mutluyum. E, bu Marmarislerin bir eseri aslında. Onun için de Marmarislere e, bedelsiz olarak dağıtıyoruz. E, İnşallah beşincisi de gelir.
Emeklerinize sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Marmaris Yeni Say- Sayfa Gazetesi'nde yazarımız olduğunuz için biz de çok mutluyuz. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Sizin gibiler çoğalmalı.
Sağ olun.
Sevgiler.
Sağ olun, var olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ay canım benim.
Şey mi abi, Erdoğan deyince Erdoğan Gelisoğlu, rahmetli Erdoğan Gelisoğlu.
Ha, evet, tabii onu bahsedelim.
Yanlışlık olmasın. Kitapsız şair diyecektim abi.